Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün vCenter kurulumundan bahsedeceğim. V M hostlarımızı, onların üzerindeki sanal makineleri merkezi bir şekilde yönetmek için kullanacağımız bir uygulama var. Bunun adı da vCenter. vCenter'ı ne yapacağız arkadaşlar? Mevcut hostlarımızdan birinin üzerine kuracağız. Yani vCenter'ı gidip fiziksel bir makinenin üzerine direkt kuramıyoruz. Hostlarımızdan birini ya da bir başka bir vCenter varsa onun üzerine vCenter Appliance'ı kurabiliyoruz. Kuruluma geçmeden önce sizlere vCenter kurulum gereksinimlerinden bahsedeceğim. Ee, işlemci gereksinimi, RAM gereksinimi, donanımsal gereksinimler, bunlardan bahsedeceğim ve sonra bu indirme işlemini nereden yapabileceğinizi gösterip sonra da kurulum adımına geçeceğim. İlk önce bakın buradaki şu linki ben e, videonun açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde gelip Google'a vCenter kurulum gereksinimleri yazarsanız oradan da e, aynı şekilde bu bağlantılara ulaşabilirsiniz. Şimdi geliyorum. Burada donanımsal gereksinimlere ortamı, ortamınıza göre e, kuracağınız e, yapı değişecek. Yani donanımsal gereksinimler de değişecek burada arkadaşlar. Bakın burada Thin ortamı kuracaksak, yani buradaki Thin ortamından bahsettiğini on tane hostunuz, yüz tane sanal makineniz olacaksa diyor. Ne yapacaksınız? iki tane işlemci, şu kadar RAM atayacaksınız. Yapınız da biraz daha büyüyecekse, bakın burada small ortam olacaksa, yani hostunuz ondan yüze çıkacak, sanal makineniz de bin olacaksa önerdiği işlemci bu, önerdiği RAM de bu. Buradaki bilgilere dediğim gibi internet üzerinden ulaşıp rahatça ne yapabilirsiniz? Ortamınızı yapılandırabilirsiniz. Aynı şekilde donanım e, depolama gereksinimleri de burada yazıyor. Bakın Thin ortamından, buradaki Thin ortamından X-Large ortamına kadar default storage size, large storage size, X large storage size olarak size burada bütün gereksinimleri anlatıyor arkadaşlar. Bu gereksinimler dediğim gibi sizin ortamınızdaki yapıya göre değişecektir. Benim yapım küçük olduğu için, yani şurası benim yapımı karşıladığı için ben bu yapıyı baz alarak RAM ve işlemciyi buna göre ayarlayacağım. Şimdi indirme işlemini nereden yapabiliyorum? Yine Google'a gelip vCenter Download dediğinizde bu sayfaya ulaşabiliyorsunuz. Buradan da elinizdeki mevcut lisansa göre vCenter indirme işlemini yapabilirsiniz. Ben indirme işlemini yaptım e, bu siteden ve şimdi gideceğim size vCenter kurulumunu anlatmaya başlayacağım. Hadi şimdi gidelim vCenter kurulumuna başlayalım. Şimdi arkadaşlar indirdiğim bu I S O dosyasını burada bir klasöre açtım. Burada C L I ve G U I kurulumları var. G U I kurulumun içine giriyorum. Installer Exe'ye sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorum.
İlk önce Stage bir dediğimiz kurulumu yapacağız. Sonrasında da eğer gereksinimleri karşılarsak, başarılı olursak Stage iki kurulumuna geçeceğiz. Burada benim ne dedim? Kurulumu bir hostun üzerine yapmam lazım. Hostumun bilgilerini giriyorum. Hostumun bilgileri doğru olduğu için bu uyarı çıktı. Bunu da kabul ettim. Ve şu an doğrulama yapıyor. Evet, vCenter'ımız için bir isim veriyoruz. Burada bir root password tanımlayalım. Evet arkadaşlar, bunu ilk bölümde anlatmıştım. Bunlardan size uygun olanı seçiyorsunuz. Ben Thin'i seçiyorum ve devam ediyorum. Storage'ım da bu şekilde. Evet. Burada bir F Q D N bir isim tanımlamam lazım. Bu isim çok önemli. Ben burada vCenter nokta yağmur nokta local ismini tanımlayacağım. Bu ismin kullanılan D N S tarafından çözümlenmesi gerekiyor. Eğer burada isim çözümlemesiyle ilgili, ilgili bir problem çıkarsa Stage iki dediğimiz bölüme geçemezsiniz ve orada hata alırsınız. Orada yüzdenin, yani kurulum yüzdesinin hiç ilerlemediğinin yüzde sıfırda kaldığını görürsünüz. O yüzden burası çok önemli. Burada verdiğiniz F Q D N mutlaka D N S tarafından çözümlenebilmeli ve P T R kaydı olmalı. Ne demek istiyorum? Siz gidip, e, N S lookup sorgusu attığınızda vCenter isminin gelmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, burada bu tanımlamaları yaptım. Benim buradaki D N S server'ım globaldeki bir D N S server. Ben bu host tanımlamasını globalde yaptım. Ama siz bu hmm, V, e, vCenter'ı yerele kuracağınız zaman iç network'ünüzdeki D N S sunucusunda mutlaka bu tanımlama yapılmalı. Evet, alan adım bu. Devam ediyorum. Şimdi Stage bir kurulumunun bitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Stage bir kurulumu başarılı bir şekilde bitti. Bakın burası tamam. Şimdi Stage ikiye geçebilirsin diyor. Saat senkronizasyonu olarak kurulu olan host'tan al diyorum saati. Şimdi burada single sign domain name yapacak. Burayı default olarak bırakmayı öneriyorum. Ben de kendim default olarak bırakacağım. Username'im aynı şekilde administrator. Administrator için bir password tanımlıyorum. Mevcut değil, biz kendimiz oluşturuyoruz. Eğer mevcutsa ikinci bir vCenter vesaire kuruyorsanız aşağıdaki seçenekle de mevcut, e, single sign domain'e ne yapabilirsiniz? Dahil olabilirsiniz. Özeti gösteriyor burada bana.
Burayı da tamam diyorum. İsim çözümlemesi eğer başarılı olmazsa buranın ilerlemediğini göreceksiniz. Bir hata alırsanız isim çözümlemesinin, e, yani buranın bu yüzdenin ilerlemediğini görürseniz hmm, iptal edin kurulumu ve gidin e, D N S ve P T R kayıtlarını kontrol edin lütfen. Evet. Stage iki kurulumumuz da başarılı şekilde tamamlandı. Bakın aşağıda bize linki veriyor. vCenter yağmur nokta local diye bu linkten ne yapabiliriz? vCenter'a erişebilirsiniz diyor. Buraya tıklıyorum. Gelişmiş. Riski kabul et diyorum. Devam et. Evet, geldi. Bakın administrator'dı. Single sign domain'im neydi? Hemen onu da yazıyorum. Password'ümü de administrator için bir password tanımlamıştım. Onu da yazıyorum. vCenter oturumuna başarılı şekilde eriştik. Arayüzüne başarılı bir şekilde eriştik arkadaşlar. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi yukarıda lisansla ilgili bilgi veriyor. Siz de mevcut satın aldığınız vCenter lisansını geleceksiniz. Lisans bölümünden aktif etmeniz gerekiyor. Şu an böyle, e, pencerenin tamamen yüklenmesini bekliyorum. Geldim, bakın Manage Your License diyor. Lisans bölümünden deneme lisansı şu an burada. Ne yapacağız arkadaşlar? Mevcut lisansımızı gideceğiz buradan lisansımızı yükleyeceğiz ve vCenter'ı kullanacağız. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bir sonraki başka güzel videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Bu video bu kadardı. Bundan sonraki videoda ne yapacağız? Size vCenter üzerimize hostlarımızı ekleyip nasıl yöneteceğimizi ve bunun üzerine nasıl işletim sistemi kuracağımızı anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda da o gelecek. Görüşmek üzere.